Markamızın kuruluşu, hattat bir babanın oğlu olan Ahmet Rüştü Küllüoğlu'nun yapmış olduğu hüsnü hat tasarımlarını kapalı çarşı çevresinde bulunan büyük ölçekteki firmaların keşfetmesiyle başlamıştır. Bu firmalara vermiş olduğu hizmetin yanı sıra yakın çevresinden gelen talepler doğrultusunda hazırlamış olduğu ürünleri sosyal medya üzerinden paylaşmasıyla birlikte piyasada hızla duyularak kişiye özel yüzük siparişleri almaya başlamıştır. İcazetli bir hattat olan kardeşi Ömer Bey ile birlikte iki bin on altı yılında ortaklığa giderek Kapalı Çarşı Vezirhan içinde merkez bir ofis ve atölye ile birlikte kendi ekibini kurup üretimin büyük bir bölümünü tek çatı altında toplamıştır. Şirketimiz kurulduğu andan itibaren bir yıl gibi kısa bir sürede sosyal medyada yüz binden fazla takipçi sayısına ulaşarak binlerce özel tasarım ürünü sahiplerine teslim etmeyi başarmıştır. İki buçuk yılın sonunda da atölye çalışanlarımız, tasarım ekibimiz ve diğer tüm profesyonel kadromuz ile en iyi hizmeti vererek sosyal medyada tam yedi yüz elli bin takipçiye ulaşmış bulunmaktayız. Takıdasanat, Erzurum kalem işi, gravür, sedef kakma, taş kesimi, minyatür ve özellikle hüsnü hat sanatı gibi birçok farklı sanat dalını kendi anlayışı içerisinde takılarla buluşturduğu için diğer firmalardan çok daha farklı bir konumda yer almaktadır. Tüm bunların yanı sıra yurt içi ve yurt dışından ciddi anlamda bayilik talepleri almaktayız. Bu talepler doğrultusunda çalışmalar başlatarak Venezia Mega A V M'de kendi mağazamızı hizmete almış bulunuyoruz. Takıdasanat olarak önümüzdeki yıllarda mağaza sayımızı artırarak T V, radyo ve internet mecralarında daha güçlü yer almayı planlıyor, özel sanatımız ile hazırladığımız takıları sizlerin beğenisine sunmaya kararlılıkla devam ediyoruz.